72 saat beslenmezsek ne olur? Aslında ara sıra, yani ayda bir ya da 2 ayda bir hayatımızın içinde olması gereken bir oruç modeli. Ben danışanlarıma sık sık aralıklı oruç yaptırırım ama genelde benim sistemim 8 saat 16 saat. 8 saat yeme penceresi, 16 saat açlık. Ki aslında vücuda burada dinlenmesi, toparlanması için bir süre vermemiz gerekiyor. Biz vücuda biraz da yememe penceresi, yani açlık penceresi, zaman kısıtlı beslenme, böyle bir sistematik açlık tanıdığımızda vücut kendini toparlamaya başlıyor. Otofajiye giriyor zamanla zaten. Belli bir süre sonra otofajiye girerek burada ölü hücrelerden kendini temizliyor. Ki biz bunu uzun yaşam, longevity içinde yine aralıklı orucu önermekteyiz. Aralıklı oruç bizim için zaten hayat uzatan bir beslenme sistemi olarak yorumlayabiliriz. Gereksiz bir kalori almaktan kaçınıyoruz. İnsülin seviyemizi gereksiz yere yükseltmiyoruz. Zaten biz kilo vermek istiyorsak da insülini mümkün olduğunca az uyarmamız ve mümkün olduğunca az pik yaptırmamız gerekiyor. Yani insülin hormonunu ne kadar az salgılatırsak bizim için zayıflamak ve bizim için uzun ve sağlıklı yaşam o kadar kolay olur. 3 günlük bir oruç bizi nasıl etkiler? Burada vücut aşama aşama ketozize girmeye başlar. Yani vücut burada sizin depo yağlarınızı, vücudunuzda bulunan depo yağlarını enerji kaynağı olarak kullanmaya başlar. Zaten evrim gereği ilk insanlardan beridir zaten vücut buna adapte olmuş vaziyette. Yemek buldun ye, bulamadın o zaman hayatta kalman lazım. Ki bunun içinde ne yapıyor? Depolaması lazım. Ama biz şu an günümüzde yaşam tarzımızda aç kalmadığımız için artık açlıkla nasıl baş edeceğimizi bilmiyoruz. Vücut buna adapte olamıyor. Biz buna aslında metabolik esneklik diyoruz. Yani bir nevi metabolik esnekliğimizi kaybettik biz. Metabolik esneklik nedir? Vücudun böyle yakıt kaynaklarını kullanma hızı, yani değiştirme hızı. Karbonhidrat ve yağ. Bu ikisi arasında gidip gelmesi. Bu yol iyice bozulup kapandığı için bu geçişler etkin şekilde yapılmıyor. Ama aralıklı oruçta biz bu yolu daha kaymak gibi duble yollara çeviriyoruz. Onun için aralıklı oruç diyeti bize burada destek oluyor. Yani depo yağlarımızı kullanmaya başlıyoruz. Zaten ortalama göbekli bir insanın zaten vücudunda 50.000 kalori var. Yani açlıktan 1-2 günde ölmek kolay değil. Yani herhangi bir metabolik hastalığı, kronik hastalığı olan kişileri bir kenara koyarak konuşuyorum. Haliyle bizim metabolik esnekliğimizi arttırmak için aralıklı oruç diyeti de yapmamız gerekiyor. Ki bu 3 günlük olursa vücut iyice kendini temizler, otofajiye girer ve yenilenir. Ayrıca bilişsel kuvveti daha da fazla olur. Çünkü beynin kullanmayı en sevdiği yakıt keton cisimleridir ki bu da yağların yıkım ürünüdür.
Bilişsel performansı da çok ciddi oranda arttırmaktadır. Büyüme hormonu salınımını arttırmaktadır ki böylece zaten kas yıkımını da önlüyor. Aç kalma sakın, kasların yıkılır, kas kaybedersin gibi hep böyle korkulu mesajlar verdik ama halbuki öyle değilmiş. Bilim değişiyor, güncelleniyor. Bizim önerilerimiz de değişiyor tabii ki. Birinci gün vücut glikojen depolarını boşaltmaya başlar. Karbonhidrat bol miktarda su da tuttuğu için biz karbonhidratın kesilmesiyle birlikte, yani karbonhidrat alımını durdurmamızla birlikte vücutta çok ciddi oranda bir su ödem kaybı yaşanır. Hızlı bir kilo kaybı yaşanmış gibi hissettirebilir. Daha sonrasında ise enerji kaynağı olarak yağların kullanılmaya başlaması zaten bundan sonraki aşama. Beyin büyüme mekanizmasını kapatarak artık onarım mekanizmasını çalıştırmaya başlar. Vücut yavaş yavaş ketozize girmeye başlar. İkinci günde vücut yavaş yavaş ketozize girmeye başlar. Metabolik esnekliği yüksek olan kişilerde direkt ketoz moduna girmeye başlamıştır zaten. Ama metabolik esnekliği kötü olan kişilerde yavaş yavaş artık biraz daha ketozize girme aşama aşama başlamıştır. Ya bugünlerde biraz daha vücut zorluk yaşayabilir. Halsizlik, baş ağrısı yaşanabilir. Bu durum geçici bir durum. Belki bir gün, iki gün yaşanabiliyor. Biz buna ketogrip de diyebiliyoruz. Yani burada açıkçası glikojen depolarının tükenip yağ kaynaklarını kullanmaya başlaması aşaması biraz daha stresli bir zaman. Ama bir gün sonra enerji seviyesi tekrar yükselecektir. Tekrar enerji kaynağı, yani vücudun tam ketoze girmiş olması durumu zaten enerji seviyesinin yüksek olması, bilişsel seviyenin de daha yüksek olması anlamına geliyor. Ketoze girdikten sonra bu hissi yaşamaya başlıyoruz. İkinci günde artık otofaji de başlıyor. Vücut yavaş yavaş sizi temizlemeye başlıyor. Ölmüş çöp hücrelerden temizlemeye başlıyor. Üçüncü gün. Artık burada daha derin bir ketoze girmeye başlar. Vücut artık enerji kaynakları olarak yağ kullanmaya başlamıştır. Keton cisimlerini kullanmaya başlamıştır. Burada daha önce de dediğim gibi beynin en sevdiği yakıt keton cisimleridir. Beynin kullandığı enerji aslında bir nevi artıyor ve bilişsel performans artıyor. Bilişsel performans arttığı için aslında kişinin öğrenme kapasitesi de artmaktadır. Beyin kaynaklı nörotrofik faktör dediğimiz BDNF diye adlandırılıyor bu. Onun üretimi de çok ciddi oranda artmaktadır. Otofaji de derinleşmiştir. Artık bu temizlik ciddi biçimde hızlanmaktadır. Derin bir otofaji, derin bir temizlikte hatta hasarlı yerlerinde onarılmaya başlaması yine bugün de oldukça etkin vaziyete gelmiş bulunmaktadır. Büyüme hormonu tabi salınımı da artmaktadır. Artık büyüme hormonu da salınımı olabildiğince artmaktadır. Bu da kas kaybını önlemektedir. Vücut olumlu anlamda ciddi etkiler yaşamaktadır. Bu 3 günden sonra normal beslenmeye direkt geçmek zarar verebilir. Mideye aşırı yüklenme anlamına gelebilir. Bunun için adım adım geçmekte fayda var. Yavaş yavaş en hafif gıdalarla başlamak size daha iyi etki edecektir. Belki bir çorbayla başlamak ya da ilikli kemik suyu içerek başlamak daha efektif olacaktır. Ya da bir yoğurt yiyerek başlamak yine size yardımcı olacaktır. Daha sonrasında üzerine bir 2-3 saat geçtikten sonra normal bir öğünle yavaş yavaş geçiş yapılabilir. Bu normal bir günde 2000 kalori tüketiyorsanız 500-600 kaloriyle başlamak daha kolay olacaktır, daha sağlıklı olacaktır. Böyle aşama aşama geçmek vücut için de daha iyi olacaktır. Evet, 3 günlük bir aralıklı oruç diyeti, yani aslında bir 3 günlük oruç diyeti sizin vücudun yenilenmesine yardımcı olacaktır. Kendini onarmasına yardımcı olacaktır. Dinlenmesine vakit sağlayacaksınızdır. Varsa bir hasarlı bir yer, onun onarılması için vakit tanımış olacaksınız. Aslında vücudu otofajiye uğratarak da bir derin temizlik sağlayacaksınız. Ayda bir, belki 2 ayda bir ya da 3 ayda bir 3 günlük oruç yapmak, herhangi bir sağlık probleminiz yoksa tabii size ciddi anlamda olumlu sonuçlar yaşatacaktır. Hatta dediğim gibi ömrü uzatmada, sağlıklı bir şekilde uzatmada yardımcı olacaktır. Bu oruç süresince tabii su içmek çok önemli. Bu 3 günlük oruç sürecinde suyu bol miktarda içmeliyiz. Yine mineral kaybı, elektrolit kaybı için de yine burada yüksek mineral içeren tuz ya da magnezyum, potasyum gibi elektrolitleri tüketmek size destek olacaktır. Kalorili şeyler asla tüketilmemesi gerekmektedir. Çok zor da kalınırsa belki sebze suyuyla desteklenebilir yine bu dönemde. Yani buna çoğu kaynakta su orucu da denmektedir. Bununla ilgili sorusu olan, tabii bunu uygulayıp neler hissettiğini yorumlara yazarsa çok sevinirim. Geri dönüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Ve bundan fayda sağlayacak bir arkadaşınız varsa gönderin. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.